Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncuları Güzeller Güzel Neslihan Atagül ve yakışıklı karizmatik oyuncu Kadir Doğulu'dan muhteşem görüntüleri bir araya toplayarak video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Güzelliğiyle göz kamaştıran Neslihan Atagül'ün özel fotolarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.